Blue blue peas, blue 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 peas, blue peas. Sevimli tatlı dostlar Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Şeliz ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue blue peas.
Kraliçenin günü.
Evet, Koralya ile tanışacaksınız. Dans edeceğim.
Bu Emily'nin büyük gösteri için bize verdiği davetiye.
Koralya'nın günü mü? Koralya da kim? Koralya, Yüce Koralya.
Ne büyük bir şeref. Kim acaba? Önemli biri olmalı.
Çok da güçlü biri. Bir canavar olabilir ya da... Hey!
Çok eğleneceğiz. Hadi hemen gidelim.
Hayır, hayır, sakin ol. Nazik olmalı ve protokolü uygulamalıyız.
Proto neyi sıkıcı görünüyor?
Hayır Mimi. Protokol ona saygılı davranman ve belli kuralları uygulaman gerektiği anlamına gelir.
Çünkü o son derece önemli biri.
Hayır, saçmalık.
Ona majesteleri diyeceksin ve önünde saygıyla eğileceksin.
Elbette, elini de öpeyim. Ben almayayım.
Ona turta yapalım.
İyi fikir. Ben de bir şiir yazayım.
Ama o bir şeyli. Eminim arkadaş canlısıdır.
Ama bu mesele çok ciddi Mimi. Koralya'ya saygılı davranmalı ve tedbirli olmalıyız.
Ne saçmalık.
Hoş geldiniz. Karşınızda Kraliçe Koralya. Kraliçe.
Merhaba Sweetie. Hakkında çok şey duymuştum.
Benim hakkımda mı? Ona her şeyi anlattık.
Evet, her şeyi.
Bu kraliçenin günü olmasına rağmen parti senin şerefine düzenlendi. Şeliz Krallığı için çok şey yaptın ve bunun için teşekkür etmek istedim. Emily küçük bir gösteri planladı. Adı Şeliz Gölü.
Bizim dünyamızda Kuğu Gölü var ve o daha güzel.
Kardeşime aldırış etmeyin majesteleri. <laughs> Size bir hediye getirdik. Sierra da size bir şiir yazdı.
Şiir mi? Harika. Kafiyeler zihnimi karıştırır.
Koralya, denizlerin kraliçesi, güzelliklerin prensesi. Yanardağda yaşıyorsun. Umarım patlamaz.
Hey, harika bir şiirdi. Muhteşemdi. Hep birlikte kraliçenin gölünde dans edelim.
Gayet normal biriymiş ve çok da eğlenceli. <laughs>
Bunlar hiç normal değil.
Koralya yanardağa çok bağlıdır. Eğer ona tuhaf bir şeyler oluyorsa bunun sebebi yanardağa tuhaf bir şey olmasıdır. Yanardağın gizemli güçleri vardır. Ona verdikleriniz karşılığında inci verir ve renkleri ışıldar. Ama bunu yapmazsa bir aksilik var demektir.
Olamaz. Dinozor mu? Ben ördek vermiştim. Yanardağ iyi hissetmiyor. Kraliçenin tuhaf davranmasının sebebi de bu. Yanardağ bize bir aksilik olduğunu haber veriyor. Fırtına yaklaşıyor olabilir mi?
Bence o fırtınanın adı Zarpas.
Bu beni davet etmediğin için. Bu kraliçe olduğun için.
Aa, her yerim kaşınıyor.
Acaba ona iksirlerimden birini mi versem?
Sırada benim hediyem var. Çöp poşeti.
Aa, çok kötü kokuyor.
Al sana.
Tüm bunlar çok saçma. Benim için bile.
<laughs>
Şansın döndü Zarpas. Yanardağ zarar vermeyi bırak.
Kraliçeye de al bakalım çöplerin kralı.
Hediyeyi iade etmek ayıptır. <laughs>
İçeri girdi. Kraliçe tehlikede.
Onlara haber vermek için güçlerimi kullanacağım.
Majesteleri, iyi misiniz?
Ah, başım dönüyor.
Dikkat edin! Zarpas içeride.
Yaramaz yengeç, oyun bozan.
Tam güç.
Parti ışıkları.
Mağlubiyetin tadı hiç bu kadar tatlı olmamıştı.
Minnetimi göstermek için size özel bir armağan vermek istiyorum. Beni izleyin.
Vay canına.
Alın bakalım.
Vay
Vay canına.
Onur duyduk majesteleri.
Bana Koralya de. Artık dostuz.
Gördün mü? Ne tatlı bir kraliçe.
Küvetten çıkma vakti geldi.
Yakında görüşürüz.
Hoşça kal Koralya.
Hoşça kal.
Evet. Blue Bloopies, blue blue Bloopies, Bloopies. Sevimli tatlı dostlar Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Şeliz ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue Bloopies.
Kurtarma.
İkili bir bayrak yarışı düzenlenecek. Yarışın galibi Kraliçe Koralya'dan ödül alacak. Var mısınız?
Bunu asla ama asla kaçırmam. <laughs> Benimlesin Lovely.
Ben de kardeşimle takım olacağım.
Ve ben de...
Hey! Hey!
Festi'yi seçiyorum.
Beni değil mi? Ama biz dostuz.
Ama Festi daha hızlı.
Aa.
Üzülme Luna, sen de koç olursun.
Koçlar takımların beynidir.
Haklısın. <laughs>
Bayanlar ve baylar, Büyük Şeliz Dünya Yarışı başlamak üzere.
Pekala dostlarım, hazır mısınız?
Bu yarışın tek bir kuralı var. O da hiçbir kuralın olmaması.
Eğer yarışın kuralı yoksa...
Biz de katılabiliriz. Yarışmacılar yerlerini alsın. İşareti vermek ister misin?
Bekle de rujumu tazeleyeyim.
<laughs> Yarışınızı sabote edeceğim ve bütün incileri alacağım.
Yerlerinize hazır. Kuyruklarınızı çırpmaya başlayın deniz kızları.
Max önde gidiyor.
Müthiş bir yüzücü. Tıpkı uçak gibi. Şeliz nerede?
Anneannemden bile yavaşsınız.
Ama benim büyük annem çok hızlıdır.
Ha?
Kendine fazla güvenme Max. Önünde hala uzun bir yol var.
Kimmiş yavaş olan?
Sıra bende. Hayır bende. Bende. Evet.
Şu Şeliz. Planımı bozamayacaklar. Tuzağıma kimin düşeceğini biliyorum. Ha?
Ah ne kadar güzel. Bütün bunlardan kendime kolye yapacağım.
<laughs>
Göklerin Fatihi Max yine önde gidiyor.
Bayrak değişimi.
Okyanusların en hızlı kaplumbağası Festi bayrağı aldı.
Ama Bloopies daha hızlı.
Ne yapıyorsun Festi? Kımılda.
Hadi Festi, sakın pes etme. Onlara kim olduğunu göster.
Luna müthiş bir koç.
Ve çok da hızlı. Şuna bakın, Sierra ve Mimi berabere.
Labirentte beraberlik bozulur.
Hey, burada bir tuhaflık var.
Ama Mimi navigasyon baloncuklarını kullanarak Sierra'yı geçiyor.
Labirent navigasyonla çok sıkıcı. Öyle değil mi Sally?
Vay canına, ağzım sulandı.
<laughs> Hepsi senin tatlım. İnciyi bırak.
Koç bir şey görmüşe benziyor.
Hayır, bu Zarpas. Kötü bir şey olacak. Bu Zarpas'ın tuzağı. İncini istiyor. Git buradan. Gel.
Neyse ki Luna Bloopies'i uyarmayı başardı. Eğer o olmasaydı bu yarış bir felakete dönüşebilirdi. İkinci bayrak teslimi.
Festi son sırada. Öne geçmeleri zor olacak.
Sıra sende Max. Hala kazanabilirsin.
Hayır Luna, ben yüzmeyeceğim.
Ne?
Benim yerimi alacaksın.
Ben mi?
Sen harika bir takım oyuncusuydun ve yarışa katılmayı hak ediyorsun. Hadi Luna, göster kendini.
Vay, bu da neydi böyle? Denizaltı torpili mi? Daha önce hiç bu kadar hızlı bir şey görmemiştim.
Ay aksi, Luna'nın küçük bir sorunu var. Bakalım nasıl halledecek.
Ha, sorun nedir? Hey, dikkat et. Bu şey niye çalışmıyor? Ah, her şey ters gidiyor. Oh.
Bakın, geliyorlar. Evet, kazandım.
Yarışı Luna kazandı.
Müthiş bir yarıştı. Çok heyecanlandım. Bitiş çizgisinden geçtiklerinde hep ağlarım.
Luna, sadece en hızlı olmakla kalmadın. Sen aynı zamanda harika bir takım oyuncusu ve müthiş bir koçsun.
İki ödülü de hak ediyorsun.
Onu nereye takayım? İki kafam yok ki.
Luna, acele et, yemek soğuyor.
Merak etme anne. Ben Şeliz dünyasının en hızlısıyım.
Bir türlü çalışmadı. Neden acaba? Aa!